Beyazlar Thomas Bouwner, siyahlar Francois Philidor. Evet. Sicilya savunması. Burada fili sıkıştırmaya yönelik bir hareket. Müsaade etmem diyor Thomas'la. Burada Philidor beyazda giden filini, bakın burada beyazda giden filini rahat çıkması için B6 yapıyor değil mi? Uzun çapraza yerleştirecek. Evet. At çıkıldı. Fianchetto fili diyoruz değil mi? Uzun çapraza siyahta giden fili yerleşti. Kısa roku yapacak demek ki. Kısa rok geldi. Rakibi Thomas da kısa roku yaptı. Ve böylece piyonlarla kapalı bir konum, kapalı konumlar tercih edildi. Evet. Hat açılmadığı için kaleler çalışmıyor. Şimdi diyor hat açalım. Kale isteniyor. Kale korundu. Şimdi vezirleri değişelim dedi. Şah vezir değişilince de kale isteniyor. Ve kalenin oyun alanı kapandı. Kapıyı kilitledi Philidor. Anahtarı aldı, cebine koydu. Nasıl açacak bu oyunu? Thomas. Hadi bakalım, kolay gelsin. Şimdi de atını geliyor. Filini geliyor. Aldı. Evet. Atı hemen gördü boşta. Philidor onu istiyor. Gel diyor, kaleye kale de değişelim. Şah. Şimdi piyonlar kapalı. Şahlar çıkmıyor. Ne olacak? Beraberlik.